Sevgi nedir bilir misin? Sevgi, yalnızlığında muhtaç olduğun ilgi. Çıkmazlara, varmazlara düşende ihtiyacın olan şeydir sevgi. Sevgi aman vermez, ferman dinlemez, derin bir sancıdır. Ruhumun ihtiyacı, hasta bedenimin ilacıdır sevgi. Sevgi yanmaktır, savunmasızca savaşmaktır. Sevgi düşmektir zindanlara ve sabretmektir Yusufça. Sevgi umut bağlamaktır bir çift göze, yürümektir vuslata. Sevgi kavgadır nefsinle, barıştır hevesinle ve varıştır menzile. Sevgi dalmaktır ummanlara, kaybolmaktır. Yok olmaktır yerden arş-ı alaya kadar. Unutmaktır kendini, yok etmektir benliğini ve yaşamaktır sevdiğini. Sevgi nedir bilir misin? Sevgi zuhur etmektir yarınlara. Oruçlu olmaktır kavuşacağın duygulara. Sevgi kıyamamaktır. Sevdiğinin uğruna kıyama kalkmaktır. Korumaktır sevgi. Sevgi başlangıcıdır saygının ve noktasıdır aşkın. Bitmemesi gereken tek şeydir sevgi. Velhasıl yaman şeydir sevgi, yaman şeydir.